Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hekimoğlu yeni bölümünde neler olacak? Orhan, İpek ve ekibin tüm çabalarına rağmen kızın durumu daha da kötüleşirken Hekimoğlu ise bu sırada ilaçlarını başka yollardan bulmaya çalışmaktadır. İpek son dönemde uğradıkları baskılar yüzünden Hekimoğlu'nun ilaçlarını azaltmaya karar verir. Ekip ilaçları azaltıldığı için çektiği ağrıların artması yüzünden Hekimoğlu'nun sağlıklı kararlar verip veremediğini sorgulamaya başlar. Hekimoğlu'nu hapse atmaya adeta ant içmiş olan Mahir Komiser soruşturma izni çıkartıp hastanede kendisine çalışacak bir mekan ayarlar. Artık iyice yakınlarına giren Mahir'in niyeti Orhan'dan sonra şimdi Ateş'in ekibini sıkıştırmak ve ekiptekilerin birbirinden şüphe etmesini sağlayarak içlerinden birini konuşturmaktır. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldik. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.